Helal. Easy round. Biraz bekle Keş. Bizim adamı.
Sen oynasana, ses yap, ses yap. Bana oynayacaklar.
Lan.
Sana oynadılar.
Elbow.
Dedi. 55 vurdum ona. Ay 55.
Çok iyi. Ay!
Oğlum.
Yeah. Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah. Lead the club
120 120.
Sağda.
Oh!
Anlıyorum.
120 lan.
Oynarız tekrar buraya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Klip.
Klip var klip.
Son sayı.
Ben olsam adam bana tek mermi tek kafa atmış. Biraderim. Yani
Tek. Zınk. <laughs> Oğlum çok eğlenceli ya. Ha, ölüsü girdi.
Bir tane daha var. Deep short'un aldım Ah.
Heaven var. Heaven.
Heaven.
Nice oğlum deep.
Orada.
Ay. Nice.
Helal oğlum 360.
Helal takım.
Dinmez, ölmezsin bu arada. Ne iyiyse.
Aa, iki kere deş attım lan.
Aa çıktı.
Yikes. Blocking sight.
Ne oldu öyle?
Severim bilirsin beni.
Oğlum sincap karısı yaptı beni ama.
<laughs>
Ne var burada, buraya bakıyorsun? Diğer adamların burada
Silah atsana önüne.
My wa. O ne oğlum öyle su işte.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Neler neler.
Neler neler neler.
Diyorsun sen ya.
Bela.
Bela.
Teşekkür ederim.
Sana fantom yara.
Come guys.
Bizi bekliyor abi arkadakiler.
Bir düşman kaldı.
Last even. Aman. İnşallah bu ele alırlar.
Atladı. Side side side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne kadar kötüsünüz, ne kadar kötüsünüz. Eşşoğlu eşekler.
Allah kahretsin sizi ya. Abi ne kadar kötü oynadılar. Bir tane
Tabanca.
Körüm.
Körüm körüm.
Bir de TP attı.
İlk solumdan vuruyor oğlum beni.
Bravo.
Canım bir kanka.
Boş, başka yoktu orada. Short olabilir zaten.
Bir de TP attı bir tanesi. Geliyorum.
City. Bir tane daha.
Nasıl dojladın oğlum onu?
Rahat ol.
İkisi de orada sanırım.
Heaven biri.
Çıkacağım smoke'tan.
City.
Nice lan sana.
Nice. Yapıyoruz bu bok artık.
Daha var C.
Sova'nın canı bir.
Ok geliyor sana.
Aha. Nice.
4 mermi.
Double'lara ok at. Lan has siktir ya. Lan 88.
Bir can, bir can, bir can.
Ulan Lan.
29 vurdum oğlum.
Bak mid gelebilir.
Yok yok gelemez, ben bakıyorum.
Ha bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
70.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.